dağlarının, dağlarının ardın azıdır. Uçurum kıyısında incecik bir yol gider dolana dolana. Bir hastan vardır, umutsuz, belki Ayşe, belki Elif, endamı kuytuda başak. Memesinin, memesinin altında bir sancı, bir hayın bıçak. Ölüm bu, fukara ölüm. Geldim geliyorum demez. Ya bir kuşluk vakti, ya akşamüstü, ya da seher, mahmurlukta. Bakarsın olmuş olacak. Bir hastan vardı umutsuz, hasret uykularda, hasreti soğuk sularda. Gayrı iki korku çiçeğidir gözleri. İki mavi kocaman korku çiçeği Açar derin koyularda. Dağlarının Dağlarının ardı korkunçtur Hiç akıl edip de düşünen var mı? Gün kimin hesabına tutar akşamı? Rahmetinden kim demlenir bulutun? Hayırlı evlat makina nasıl canavar kesilir? Kurdun karıncanın rızkını veren toprak nasıl ayartılır? Yüz vermez topal öküze ve almaz koynuna kara sabana. Sepetçi oğlum kömür işizdir, Mavzer değil, kürek tutar Urfalı Nazif. Mal haraç mezattır. Can pazar pazar, kırmızı, ak ve esmer, yumuşak ve sert buğdaları yaratan ellerin sahibidir bu. Kör boğaz, nafaka uğruna, haldan düşmüş, tebdil gezer. Dağlarının, dağlarının ardı, Nasıl anlatsam? Ağaçsız, kuşsuz, gölgesiz, çırılçıplak. Vay kurban! Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Yiğitlik, sen cehennem olsan bile fedayı kabul etmektir. Cennet yapabilmek için seni, yoksul ve namuslu halka. Budur ol hikayet, ol kara sevda. Seni sevmek felsefedir kusursuz, imandır korkunç sabırlı. İpin kurşunun ramına yürür pervasız ve güzel. Sıra dağları devirir, akan suları çevirir, alır yetimin hakkını, buyurur kitabınca. Gün ola, devran döne, umut yetişe. Dağlarının, dağlarının ardında değil öyle yoksulluklar, hasretler. Bir tek başak tanesi bile dargın kalmayacaktır. Bir tek zeytin dalı bile yalnız. Sıkıysa yağmasın yağmur. Sıkıysa uyanmasın da. Bu yürek ne güne vurur. Kaçar damarlarından karanlık. Kaç har bir daha dönemez. Sunar koynunda yatandan hem de mutlulukla sunar beynimizin ışığında yeraltı. Her mevsim daha genç, daha verimli. Sunar pırıl pırıl sebil. Ömrünün en güzel aşk kasadını elimizin hünerinde yeryüzü dolu sofra, gülen anne, gülen çocuklar. Bire on, bire yüzle akşama gebe, şafakla doğan iş gücü. Yalanım yok, sözüm erkek sözüdür. Ol kitapta böyle yazıldır. Ol sevda, böyledir çünkü. Ahmet Arif